Doğuş Partisi Genel Başkanı Mahmut Karalar Şanlıurfa'ya geldi. Doğuş Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı'nın açılışı için kente gelen Karalar, partililer tarafından karşılandı. Burada vatandaşların sorunlarını dinleyen Karalar, daha sonra EDESSA TV gün içi canlı yayın konuğu oldu.
EDESSA TV gün içi canlı yayınımızda Şanlıurfa Doğuş Partisi İl Başkanlığı'ndayız. Bugün Doğuş Partisi Genel Başkanı Mahmut Karalar Şanlıurfa'ya geldi. Şu anda da Edessa TV'de gün içi canlı yayın konuğumuz. Hemen konuğumuza dönmek istiyoruz. Sayın Başkan, öncelikle EDESSA TV gün içi canlı yayına hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şu anda Şanlıurfa'dasınız. Siz de burada partide partililerle buluştunuz. Öncelikle neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben bu Şanlıurfa'ya gelmekten mutluyum. Şanlıurfa halkının da özverili olduğunu biliyoruz. Bu ülkede en önemli illerden bir tanesi de Şanlıurfa.
Türkiye'nin başlıca sorununun ekonomi ve Suriye konusu olduğunu kaydeden Karalar şöyle devam etti.
Bugün Doğuş Partisi'nin açılışına geldim. İl başkanı açılışı. İnanıyorum ki Doğuş Partisi Şanlıurfa için çok önemli bir parti olacak ve onların her türlü dili olacak, sesi olacak ve umudu olacak.
Açıklamaları sonrası Genel Başkan Karalar, Doğuş Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Çetin Hanilçi'yi tanıttı.
İl başkanıma şunu söyledim. Hiçbir ırkı ve hiç kimseyi ayırmadan herkesle eşit bir şekilde yapacaksın. Yeri geldiğinde garibanın, yeri geldiğinde fakirin yanında olacaksın. Her zaman onlara bir umut olacaksın. Ve biz onun için de mücadelemizi sürdürüyoruz. Şanlıurfa'da bizim için çok önemli bir yer. Şanlıurfa halkına da çok teşekkürlerimi sunuyorum bizleri misafir ettiği için.